T Y T iki bin yirmi beş on yedinci soruyla devam ediyoruz. Bir markete giren Melek bir demet roka, iki demet maydanoz ve üç demet tere alarak kasaya ödeme yapmaya gidiyor. Roka ve tereyi birbirine karıştıran kasiyer bir demet roka fiyatı yerine bir demet tere fiyatını, üç demet tere fiyatı yerine de üç demet roka fiyatını hesaplıyor. Tamam. Bu yanlış hesaplama nedeniyle Melek ödemesi gereken tutardan dört T L daha az ödeyerek toplamda yüz T L ödeme yapıyor. O halde doğru yapsaydı yüz dört T L ödeyecekti. Karıştırdığını yüz T L ödeyecek. Tamam mı? Ödemiş. Bu markette bir demet maydanozun fiyatını on beş T L imiş. Bu markette on beş T L'ymiş. Bir demet terenin fiyatını sormuş. Şimdi rokaya A dedim. Maydanoza on beş T L dedim. Tereye de B dedim. Tamam mı arkadaşlar? Normalde ne alacak? Bir demet roka, iki demet maydanoz ve üç demet tere alacak. Bunu kaç, bunu normalde karıştırmasaydı kaç para ödeyecek demiştik? yüz dört T L ödeyecekti. Fakat ne yaptı bu? Ne aldı? Bir demet roka yerine bir demet tere aldı. Yine iki adet maydanoz aldı ve üç demet tere fiyatı yerine üç adet roka aldı. yüz T L ödedi. Tamam mı kuzular? Bakın şuradan hemen A artı üç B artı otuz yüz dört, A artı üç B bunu karşıya attım, yetmiş dört geldi. Buradan da üç A artı B artı otuz eşittir yüz. üç A artı B eşittir yetmiş geldi. Peki ben bu iki denklemle bir denklem sistemi oluşturayım hemen. A artı üç B eşittir yetmiş dört. üç A artı B yetmiş. Neyi arıyorum? Tereyi arıyorum. Ben tereye B demiştim. O halde B'yi yalnız bırakmak için eksi üç ile çarpıyorum. Hemen bakalım. Eksi üç A eksi dokuz B e, iki elde var. bir, yirmi bir eksi iki yüz yirmi iki. üç A artı B yetmiş. Taraf tarafa topladım. Bunlar birbirini götürdü. Eksi sekiz B eşittir yetmiş çıkarttığımda eksi yüz elli iki oldu. B buradan ne geldi arkadaşlar? on dokuz geldi. Doğru cevabım Bursa.